I don't want to do this. But you do it anyway. You're sleepless, but you do it anyway. You got family problems, you do it anyway. You got school-related stress, but you do it anyway.
Herkesin bir bahanesi vardır. Bahane bir göt gibidir ya. Herkeste var. İnanın herkeste var.
Ben farklı olduğum için dışlandım. Çok çalışıyorum diye dışlandım. Şişman olduğum için dışlandım. Ama size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu kanalı normal olun diye yaratmadım. Normal olacağıma aptal olarak gözükeyim daha iyi. Hayatta en güzel manzaralar en zor tırmanışlardan sonra olur. Bu hayatı iki hayatın varmış gibi yaşama. Sadece tek bir hayat. Until the panties get dropped, you don't stop.
Dediğim gibi bu hayatta ya hayallerini yaşarsın ya korkularını yaşarsın. Korkularının etrafından, kıyısından geçerek bu hayatta hiçbir yere varamazsın. Korkularının içinden geçmelisin.